Ne yaptın Merve? <laughs> Tombilik, bombilik. Bu ne ya? Yürek mi yedin kızım? Oo, çok iyi. Hadi rengimiz tam olarak bu şekilde. Aa, yani. He. İlginç bir yapı efendim şu an. Dakika bir gol bir kız. İyi yaşa anneciğim. Nankörlük etme Merve. Ay maşallah yani. Allah affetsin. Ve bu ses beni mahvediyor şu an. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Bugün sizinle birlikte denemek istediğim ve yeni çıkan e, uygun fiyatlı ürünlerle bir makyaj yapacağız. Ürünleri deneyeceğiz, mıncıklayacağız ve bunlara inanır mısınız? Bu kez fırçalar da dahil bir sürü fırça aldım. Pastel ve Nascita'nın bu şekilde fırçalarını aldım ve sizinle birlikte denemek <laughs> istiyorum. Açıları çok farklı ama anladınız siz beni. Paketlerini bile açmadım. Birlikte mıncıralım diye. Öyleyse hadi başlayalım. Şimdi efendim. Aslında Pastel'in bu Glossy Glow isimli makyaj bazı mı desem, serum mu desem, ne desem. Böyle ikisinin ortasında bir ürünü var. Size de açıp göstereyim. Bu ürünün stokları gerçekten çok uzun zamandır yok. Bir gratis de bulunca da hemen almak istedim. Böyle cam cilt etkisi yaratan bir ürün bu. Aa, bunu açmışlar mı kız daha önce? Sanki bir yamuktu değil mi kapağı? Şöyle bir ürün. Allah nereye damlattın ama Merve. <laughs> Şöyle cildi ışıl ışıl gösteren bir ürün. Aslına bakarsanız bunu denemek istiyorum. Ama bununla beraber yeni bir fondötenim var. Birinden birini denediğimizde diğerinin etkisini çok fazla anlayamıyoruz aslında. O yüzden dedim ki acaba fondöteni mi denesek? Bunu da TikTok'ta, Instagram'da falan mı birlikte denesek? <laughs> Keşke şu an cevap verebiliyor olsanız da. Zannediyorum ki fondöteni deneyeceğim arkadaşlar. Rimmel London'ın Kind and Free isimli böyle bir skin tint fondöteni var. Bendeki on numarası inşallah olur tenime ama ben bunu aslında yazın denemek için almıştım. Bugüne kısmet <laughs> oldu. Bir de Pastel'in böyle bir fondöten fırçasını aldım. E, Pastel'in fırçalarını ilk kez gördüm aslına bakarsanız. Bir sürü farklı ürünü vardı ama ben bu fondöten fırçasını görünce Sigma'nın fırçalarına benzettim açıkçası. Şöyle iki ucu kesik. Görüyorsunuz şu şekilde. Sanki şurasıyla çok da güzel kontür yapılırmış gibi hissettirdi. Yani hem krem ürün hem fondöten vesaire uygulamak için çok güzel olacağını düşündüm. O yüzden bunları bence beraber bir deneyelim. Şu an cildimi nemlendiriyorum bu arada. Bunun içinde Kiko'nun Skin Trainer isimli şöyle bir kremi var. Bunu ben gündüzleri böyle makyaj bazı olarak makyajın altına kullanıyorum cildimi nemlendirmek için. <laughs> Şöyle saçlarımı çekeyim önümden. Bu nemlendiricinin yapısı gerçekten çok güzel. Hala var mı yoksa sadece bir koleksiyon ürünü müydü onu bilmemekle birlikte eğer efendim bulabilirseniz bence kesinlikle almalısınız. Çünkü nemlendiriciliği hem çok güzel hem de makyaj altındaki duruşu çok güzel. O yüzden severek kullanıyorum efendim. Evet, şimdi skin tintimize geçiyoruz. Fazla mı aldım ben? Ve bunu güzelce fırçamla yediriyorum. Fırçanın gerçekten kılları çok güzel arkadaşlarım. Yumuşacık. Yani minik bir parça aldım fondötenden. Aslında anlık bana böyle sanki fazlaymış gibi geldi ama değilmiş yani. Ancak. E ancak yani. <laughs> Şöyle fırçada kalanlarla minicik alnımdan geçiyorum. Yakın aynamıza geçiyoruz efendim. Gerçekten tam skin tint aslında. Cildimde böyle muazzam bir kapatıcılık yok ama şu an farkını bence net bir şekilde siz de görebiliyorsunuz. Şurada hastalıktan kalma bir sivilcem var. Onu söndüreceğim diye canım çıktı arkadaşlar ya.
Son videoyu biliyorsunuz birazcık tatsız kapattım. <laughs> Ama çok kötü bir salgın, çok kötü bir hastalık var. Videoyu kapatırken aslında orada bile hastayım. Yani hani iyiyim falan diyorum ama ondan sonra da iki gün falan yattım bu arada. Ay ben bunun yapısına bayıldım. Kurutan bir ürün asla değil. Sadece birazcık daha acaba kapatıcılığını arttırabiliyor muyum diye şöyle minicik bir ekleyeceğim. Hmm. Elimizle uygulasak kesinlikle çok daha güzel bir kapatıcılığı olur bence. Ama ben bu sıralar böyle sürekli fırça kullanıyorum makyajlarımda. Hani böyle ara ara gelirler ya, bir ara sadece fırça kullanırsınız, <laughs> bir ara sünger kullanırsınız. Ben tam olarak o fırça noktasındayım şu an. Bu pastelin fırçasını da bu arada indirimde almıştım. O yüzden e, muhtemelen gratiste falan hala indirim devam ediyorsa ve böyle bir fondöten fırçasına ihtiyacınız varsa kesinlikle değerlendirin derim. Çünkü iz bırakmadan homojen bir şekilde yediriyor şu an ürünleri. Eğer hani böyle su gibi bir şey bekliyorsanız, skin tint dediği için hani daha böyle ince yapılı bir ürün bekleyebilirsiniz. Öyle değil, daha krem formda. Hala damar yolumun morluğu. Bakalım bunu kapatacak mı? Güzel bir şey oldu şu an. Deneme. <laughs> Şöyle minik minik yediriyorum. Ve kapatıcılığını da bence anlıyorsunuz şu an. Hani böyle arttırılabilir bir kapatıcılığı var. O yüzden de çok sevdim. Bu arada inşaat sesleri tekrar başladı. Tam öğle arası vermişlerdi, çekmeye başlamıştım oysa ki. Wet n Wild'ın şöyle yeni bir kapatıcısı var. Bunu deneyeceğiz sizinle beraber. <laughs> İnşaat sesleriyle birlikte. İnşallah size çok gelmiyordur çünkü bana aşırı fazla geliyor. Ama salonda da çekmek istemiyorum tekrar bu videoyu. Çünkü evimizin en güzel ışık alan odası burası ve yatak odası. Yatak odası da tam yan tarafta olduğu için yani bu cepheye bakan taraflar gerçekten çok güzel ışık alıyor. Ama gel gelelim İnşaat sesi. Medium Natural rengini almışım. Biraz fazla mı sarı ve koyu acaba? Yani orada testlerini denediğimde sanki bu kadar şey gelmemiş miydi acaba? Ay fırça açmadım kız ben yeni, dur. Ee, Nascita'nın dört yüz otuz yedi numaralı şöyle bir kesik ağızlı fırçası var. Açıp da göstereyim. <laughs> Yansıyor, görünmüyor ki Merve. Her şeyi yere atıyorum, çaktırmayın. Bakın şöyle kesik ağızlı bir fırçası var. Bu aslında hangi fırça biliyor musunuz? Hemen göstereceğim. Çok sevdiğim iki yüz seksen yedi numaralı fırçasının aslında mini gibi düşünebilirsiniz. Tam olarak şöyle. Ten ürünlerinde en sevdiğim fırçalarımdan biri. Zaten her videomda söylüyorum neredeyse. Hem krem ürünler için hem böyle fondöten, işte gözaltı kapatıcısını bile yedirebiliyorsunuz aslında. Öyle bir fırça. Ama böyle yavrusunu görünce denemek istedim ya. Bu çok tatlı bir şey gibi geldi bana. Çok sıkılı bir fırça değil. O yüzden de ürünleri böyle incecik yedirir gibi düşünüyorum. Öyleyse hadi başlayalım bakalım. Minik minik şöyle göz altlarıma bir yerleştireyim. Bu rengi böyle tam benim morluklarımı kapatan, gözaltımı nötrleyen bir renk oldu. Hani aydınlatma etkisi şu anlık yok renginden dolayı. Yani fırça da gerçekten incecik uyguluyor. Hani make-up artistler şey yapar ya, böyle karıştırma fırçaları vardır ya, far fırçası. Onunla uygularlar kapatıcıyı. Tam öyle bir etki veriyor bence ve gerçekten yapısı, bu göz altına oturuşu falan çok başarılı. Bunu çok <laughs> sevdim ama morluklarımı tam kapatmadı desem. Biraz daha mı uygulasak şuraya ve şuraya? Benim zaten şuralar çok sorunlu. Yapısı böyle kalın gibi duruyor kapatıcının ama gerçekten incecik bir yapısı var. Yani en azından ürünü uygularken inceliyor. Yani burası benim bütün yorgunluğumu ele veren kısım. Çünkü bakın şura.
Yani bu kapatıcıyı bence günlük olarak seversiniz ama böyle yoğun bir kapatıcılık istiyorsanız, ki şu an aslında kapatıcılığı güzel yani, nankörlük etme Merve. Ama hani o beklediğim wow kapatıcılığı alamadım. Çünkü üzerinde All Day Full Coverage yazıyor. Hadi gülüm netle, hadi bakalım. Hadi kız. Heh, All Day Full Coverage yazıyor. Bence full coverage değil ama günlük olarak güzel bir kapatıcı. Eğer makyaja yeni başladıysanız, hani böyle dağılımı kolay, full kapatıcı olmayan bir ürün arıyorum derseniz bence bu kapatıcıya kesinlikle bir şans verebilirsiniz. Göz altlarında gerçekten çok nemli nemli duruyor. Yani göz altlarını çok kurutacağını düşünmüyorum. Çizgilerime de şu anlık öyle wow bir şekilde dolmadı. O yüzden güzel görünüyor aslında ama full coverage mı değil. Nasıl güzel parladığımı görüyor musunuz? Cildim böyle şey gibi, reflektör gibi. Yansıtıyorum her şeye ayol. Ben çok severim böyle ürünleri. Bak şu ıslaklığa bak, böyle cam cilt etkisi verdi. Az önce Glassy Glow'u bu yüzden kullanmak istemedim. Çünkü bunun etkisi mi yoksa bunun etkisi mi onu anlayamayacaktık. Şu an artık net bir şekilde gerçekten bunun etkisi diyebiliyorum. Hiçbir yerde yoktu. Sonunda buldum seni. Beaulis'in bu Finish It pudrasının pembe olanı. Rose Transparan olarak geçiyor. Şuradan bir saniye ben bunu bir açayım. Etiket açmada gerçekten beceriksiz bir insansın Merve ya. Ay, makasla bile zor açıyorsan. <laughs> Ay açtığım şeyi geri yapıştırdım. Hadi. Heh, başardım. Şöyle ismi Rose Transparan olarak geçiyor. Ben de bunun transparanı da var. Gerçekten yapısı güzel, uygun fiyatlı. En güzel pudralardan kesinlikle birisi. Böyle pembe pudralar da son dönemlerde biliyorsunuz çok popüler. Ee, asıl ben Huda Beauty'ninkini arıyordum ama Cherry'ydi galiba. Onu bulamadım. Ee, ona benzer olan bir rengini aldım. Belki onunla karşılaştırabiliriz yapısını. Şöyle bir pufla uygulayacağım. Güzelce alıyorum efendim. Rengimiz tam olarak bu şekilde. Elimin üzerinde fazlasını bırakıyorum. Bakalım buradaki morluklar üzerinde falan nasıl çalışacak. Çünkü pembe pudralar hem çok güzel renk eşitliyor, böyle daha aydınlık bir görüntü bırakıyor ya. Tam olarak onu denemek istiyorum işte. Bayağı pembe bu arada. Vallahi de pembe rengini verdi. Bakar mısınız? Bak burası ne kadar aydınlık, burası ne kadar böyle. Mesela şuradaki çizgimi görüyorsunuz değil mi? Burada Burada daha az belirgin. Bu pembe tonunu çok vereceğini düşünmemiştim ama verdi yani. Tam böyle yağlanabilecek yerlerimden geçiyorum minik minik. Burnumun üstünden de geçtim. Mimik çizgilerim ve finito. Ama tabii benim gibi eğer şuralarınız çok kuruysa oraları birazcık oturmaya meyilli. Çok minik şurada fazla kalanlar var. Onları bir dağıtıyorum. Yoğunca uygulamışım. <laughs> Eğer kuru ciltliyseniz böyle oluyor işte ya. Ya bunları denemeyi canım çok çekiyor. Şimdi hem Flormar'dan hem de Rival de Loop'tan şöyle krem farlarım var. Kalem krem farlarım. Hepsinin rengi birbirinden farklı bu arada. Bunların gerçekten yapısı çok güzel. Size de göstereceğim ama bunları denemediğim için henüz bunları denemek istiyorum o yüzden. Flormar'ların rengini de söyleyeyim size. Bu sıfır dört numarası. Şöyle elimin üzerinde. Bakın rengin güzelliğine. Bu nasıl bir ışıltı. Sonra canıma bu ne? sıfır üç Perfect Lights isimli rengi. O da böyle birazcık daha şampanya bronz tonlardan. Onu da hemen şuraya swatchlıyorum ve renklerimiz bu şekilde. Bir bırakalım. Sabitlenmelerini de size göstereceğim ve kalemi şu an bozdum yani.
Şimdi asıl denemek istediklerim bunlar çünkü bunlar bayağı uygun fiyatlıydı. Bu iki numara cappuccino rengi. Bu da e, dört numara chocolate rengi. Bunlar alttan açılmıyor. He. Normalde burasının çıkıp alttan itebiliyor olmanız gerekiyor. Bu ambalajı mı şey yapacağız ki? Böyle böyle. Kalem tıraşla yani böyle böyle dediğimde. Cappuccino rengini buraya swatchlıyorum. Ay bunlar ne kadar kremsi. Bak bak bak. Bir de dört numara chocolate var. Bu var ya tam bir, tam bir çikolata kahve gerçekten. Rengin güzelliği ne? Bu kremsilik ne? Dur hemen sürelim. Heyecanlandım bak, yeni ürün geldi mi? Böyle güzel ürün gördüğümde dayanamıyorum. Nascita'nın Limited Edition şöyle bir mavi ambalajlı e, fırçaları var. Bendeki dört yüz altmış bir numaralı şöyle bir karıştırma fırçası. Aa, tasarımı çok güzel bak. Görüyor musunuz köşeli? Ve fırçanın ucu da bu şekilde. Böyle tombilik, bombilik güzel bir karıştırma fırçası. Birazcık sert ama güzel yayacağını düşünüyorum ürünleri. Dur bakalım. Şimdi ilk önce şu açık renkle göz içlerimden mi geçsem şuralar? Aa, fırça kıl dökmüş kız. Dakika bir gol bir kız. Yanağıma düştü. Eğer bunlar göz çizgilerine dolmazsa, sabitlenirse üf yani arkadaşlar, üf. Şimdi şöyle minicik dağıtıyorum bunu. Bence bunlar sabitleniyor bu arada çünkü dağılmadı. Çok hızlı davranacağım şu an. Kesinlikle çok hızlı sabitleniyorlar. Işıltıları da çok güzel bu arada. Ben birazcık yukarılara çıktım yanlışlıkla. Yani bu çok açık bir renk değil aslında yukarı çıkmak için ama elimden kaydı. <laughs> Fırça da şu göz çukuruna falan çok güzel oturuyor. O yüzden fırçayı da sevdim. Rengimiz şu anlık böyle görünüyor. Şimdi chocolate'ı deneyeceğim. Asıl denemek istediğim benim bu. Şuna bakar mısınız? Tamamen mat bir kahve değil bu arada. Işıltılar var içerisinde minik minik. Dağılımı gördüğünüz gibi çok kolay değil çünkü çok çabuk sabitleniyor. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum bir tanem. Yani ama en azından belli bir süre nereye sürüklerseniz oraya gidiyor ve gerçekten bu kahvenin rengi müthiş arkadaşlar, müthiş. Şu kısmı minicik parmakla mı dağıtmayı denesem acaba? Parmakla bak bir çıt daha kolay dağılıyor ve üzerinden fırçayla daha da homojen hale getirebilirsiniz. Aynen. Hatta bunu eyeliner olarak bile kullanabiliriz diye düşünüyorum ben. Kapatıcı uyguladığım fırçamla şuralardan minicik geçiyorum. Yani buğulu bir etkisi olsun ama çok da dayak yemiş gibi durmayalım bence ya. Yani bayağıdır zaten bu kadar böyle koyu renkli bir far uygulamadığım için kendime çok yabancı geliyorum. Özellikle de krem farlarla bunu yapmak birazcık cesaret işi Merve. Yürek mi yedin kızım? Bunların sabitlenip sabitlenmediğine de bakalım. Burası Flormar'da. Gördüğünüz gibi gayet güzel sabitleniyor. Burası da Rival de Loop kısmı ve bayağı güzel gözüküyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ister Flormar'lardan ister Rival de Loop'tan bakabilirsiniz. Bütçenize hangisi e, uygunsa ve böyle bir kalem far almak istiyorsanız ki bunların şampanya renkleri aslında Hii, çıkmıyor arkadaşlar bu. Aman Allah'ım. Zaten elimin üzeri acıyor ya.
Böyle şampanya tonları özellikle birazcık daha uyandım efekti istiyorsanız şöyle gözünüzün üzerine fıt fıt uygulayıp aktı mı bulaştı mı derdi olmadan, gözünüzün üstünden silindi mi derdi olmadan kullanabilirsiniz. Ha dersiniz ki Merve benim göz çevrem çok yağlı. Üzerinden aydınlatıcınızla incecik bir fırça alıp şöyle şöyle geçebilirsiniz. O zaman da kalıcılığını çok güzel bir şekilde arttırıyorsunuz. Bilginiz olsun deyip ne yapacağım? Yani koyu bir göz makyajı yaptım. Ne yapacağım şu an? Hiç böyle bir şey beklemiyordum kendimden. Şimdi normalde Beaulis'in bu kahverengi eyelinerını da aldım. Dragit, şöyle göstereyim. Bir de Alexavien'in böyle on üç saat kalıcı olduğunu iddia eden bir siyah kalemi var. Bunun kalıcılığı hakkında çok güzel yorumlar gördüm. O yüzden denemek istedim bunu da. <laughs> Nasıl paketler bunlar? Allah'ım gücüm yetmiyor ya. Yani eyeliner mı çeksem yoksa gözümün içine bir siyah kalem sürüp makyajımı öyle mi tamamlasam ondan emin olamıyorum <laughs> şu an. Bugün böyle bir gün arkadaşlar. Kararsızım yani. Heh. Tamam. Dediğim gibi en iyisi gerçekten diş yani. <laughs> Kahverengi eyelinerımız Beaulis'te bu şekilde. Rengi bayağı güzelmiş yalnız. <gasps> Bunu mu sürsek ayol? Yakışır da bununla beraber aslında. Ve Alexavien'in siyah kalemi. Bu da gerçekten yumuşacık bir kalemmiş şu an. Yağ gibi kayıyor. Ya da bununla eyeliner çekeceğiz şu an. Yani bakar mısınız? Hadi beaulis eyeliner. Eyeliner ve likit. Peki bu kalemin kalıcılığı nedir? Hemen ıslak mendille deniyorum. Evet, ıslak mendille çıkıyor. Eyeliner hemen gitti ama e, şey birazcık daha tutundu orada. Alexavian ben buradayım dedi yani. Ne yapalım ya? Ya şu anda kahverengi nasıl durur onu da bilemiyorum ama kahverengiyi sürelim ya. Ya da kalem mi? Aa! Tamam ya, eyeliner çekiyorum ben. Tamam. Kahverengi eyeliner özellikle uygun fiyatlı bulmak gerçekten çok zorken Beaulis'i bulduğunuz yerde kapın diye göstermek isterim. Şöyle güzel bir eyeliner çekelim. Zaten bu benim yıllardır yıllardır sizlere söylediğim Dragit'in kahverengisi. Yani bunun zaten siyahını çok uzun süre stoklu bir şekilde kullandım. Hala da stoğum var bu arada. <laughs> Hala kullanıyorum. Bu bence böyle birazcık daha acı bir kahve ama gayet güzel bir rengi var. İnşaat sesi komple başladı arkadaşlar. Kalem farı gözümün içine de uygulamaya çalışıyorum şu an bulaştırmadan. Göz kalemi gibi de kullanabilir miyim acaba diye bir bakmak istedim de. Allah'ım ya Rabbim gerçekten. Şöyle fırçayla aşağılara doğru dağıtıyorum. Ve bu ses beni mahvediyor şu an. Çok sade bir göz makyajı yapmayı planlıyordum. Bir anda bu hallere geldik. Sıkıntı yok bence, ne dersiniz? Şöyle fırçamı alıyorum birazcık ve şu iç kısımları da güzelce boyuyorum. Hatta çok minik şuraya küçücük bir kuyruk da yapıyorum. Gözlerim yuvarlak kalmasın diye. E, çünkü zaten yeteri kadar gözlerimi küçülttü bu makyaj. Ya bunu bayağıdır denemek istiyorum aslında ama Kiko'nun şöyle çift taraflı bir maskarası var. Bir tarafı böyle kıl aplikatörden oluşan şöyle kavisli bir fırçası var. Anlaşılıyor mu? Evet. Diğer tarafında da şöyle yine kıl bir aplikatör bulunuyor. Netler misin güzelim? Şöyle kirpiklerimi güzelce bir kıvırayım. Yuvarlak kıllardan oluşan aplikatörünün tarafı volüm efekt diyor. Daha kıvrık olan kısımsa uzunluk ve kıvırma diyor. O yüzden ben uzunluk ve kıvırmadan bir başlamak istiyorum. Şunu bir şey yapayım şu an. Şimdi bu kadar bold bir göz makyajı yapmışken kirpikleri hafif tutamayız. Gözler çok boş görünür o zaman. Hem uzatacağım Hem hacimlendireceğim. Böyle yoğun bir göz makyajı istiyorum. Madem böyle başladık böyle devam edelim arkadaşlar. Gayet güzel yakaladı kirpiklerimi. Siyahlığı da güzel. Aslında buna kahverengi maskara da çok güzel olur yani bu göz makyajına ama hiç o topa girmiyorum <laughs> şu an. Her şeyim kahverengi oldu arkadaşlar ya. İlk kattaki etkisi bu şekilde. Şimdi bu tarafı da şey yapalım güzel güzel. Islaklığı çok güzel maskaranın. Yani böyle çok sıvı değil. O yüzden her yere bulaşan bir maskara gibi düşünmeyin bunu. İkinci katını da geçiyorum buraya. Şöyle iyice kirpik diplerimi oturtarak çekiyorum yukarıya doğru. Bayağıdır bu renklerle bir makyaj yapmıyordum ya. Şu an göz rengim bana çok garip geldi. Daha açık görünüyor. Alt kirpiklerime de uygulayacağım. Tabii ki waterproof diye bir ibaresi yok ama umarım <laughs> göz altlarıma çok fazla bulaşmaz. O görüntüyü hiç sevmiyorum. Neyse ki pudralamıştık zaten. Alt kirpiklerimiz uzun olduğu için değiyor yani. İster istemez o görüntü oluşuyor. Şimdi şu yuvarlak kısmına geçiyorum. Burası neydi? E, volüm efekti. Şu an volüm vereceğiz. Bu fırçayı bir garipsedim bak, yalan yok. Ki şu an mantıken aslında üçüncü katı geçiyorum. Ona rağmen kirpiklerim hala örümcek bacak görüntüsüne ulaşmadı. Bu çok güzel bir şey. Bayağı güzel oldu. <gasps> Güzel bir maskaraymış kız bu. Serisi de Beauty Essentials serisi. Kaş sabitleyicisi var, kontürü var, highlighter'ı ve allığı var. Bunların hepsi likit ve bu videoda denemek için o kadar uzun zamandır bekletiyorum ki bunlar geleli nereden baksanız belki bir buçuk iki ay falan oldu ama bu videoya sakladım. E, Rifa'yı biliyorsunuzdur. Ona benzer bir ambalajlamayla çıktı bu ürünler. Gerçekten klas güzel bir ambalajımız var. Şimdi nasıl açıyoruz? Heh, tamam. Bu şekilde açtık. Burada fırçamızı görüyorsunuz. Kaşlarımızı şekillendirmek için. Uygulamak içinse şuradan bu şekilde, dur bunu kapatayım ben. Şöyle çektiğimizde tamam, şu an oturdu bende. Kaş jelimiz burada. İlk önce bununla bir kaşlarımı tarıyorum. Beyazlık bırakmadı mesela, şu andan bayağı güzel başladık. Sonra bunu kapatıp şöyle yukarı çektiğimde fırçası açılıyor. İlk önce güzel bir tarayacağım. Ay tek tek ayırıyor kaşlarımı. Wow, çok iyi. Şöyle diğer tarafıyla da şeklini vereyim. Bu arada şöyle bir detay var. Şu şekilde eğer yapıştırarak kullanırsanız gerçekten wax etkisi yaratıyor. E, ama ben o kadar yapışkanlığı sevmediğim için birazcık dağıtacağım. Böyle bırakırsanız böyle de sabitleyebilir bu <laughs> arada. Hemen şeklini verelim. Bunu alın arkadaşlarım. Ben Trendyol'dan almıştım. Tabii stok bulabilirseniz. Bir de öyle bir sorun var. Geri geldim ama bir misafirimiz var şu an. Arkada Parsi. Pars'ın biraz böyle seslerini duyabilirsiniz. <laughs> Kapıyı açık bulduğu anda girmiş içeri. İyi yaşa anneciğim. Bence artık ten ürününe yavaştan geçelim derim. Kontürle başlamak istiyorum. Nerede kontür? Hatta bir saniye, ben bunların komple bir ambalajlarını açayım artık. Bu aralar böyle havalar bir garip olduğu için işte kah yağmur yağıyor, kah böyle bir güneş açıyor. O yüzden buranın inşaatı da birazcık uzadı. Normalde daha kısa sürmesi gerekirken yağmurlu günlerde haliyle çalışamadıkları için süremiz gitgide artıyor. O yüzden canım çok sıkkın. İlk önce kontürle başlayalım bence.
Ambalajlarımız bu şekilde. Pars, ağaçları yeme anneciğim. Kontürümüzün tek rengi var diye biliyorum. Yani başka bir rengimiz, numaramız yok. En sevdiğim yapılardan biri bu. Ay kız şöyle mi açılıyor? Pardon. <laughs> Yuh yani Merve. Şöyle açılacak zannetmiştim de. Bu topçuk başlıklara ben bayılıyorum arkadaşlarım. Yavaş yavaş gelmesini bekliyorum. Bunun için de hangi şeyimi kullansam fırçamı? Ee, eğimli büyük bir fan fırçamız var şu şekilde. Bir de highlighter ve allık fırçamız var. Fırça başlığı oldukça yumuşak. Zaten nascita fırçalara bayılıyorum efendim. Bayılıyorum. Şöyle göstereyim yumuşaklığını, sıklığını. Ve tasarımımız da bu şekilde. Her türlü ten ürünü çok rahatlıkla kullanılabilir. Bence kontür de bununla çok güzel yapılır diye düşünüyorum. Öyleyse ilk kurşunu atıyorum. Hazır mısınız? İlk noktamız ve iki. Bence yeter. Tonu çok soğuk. Çok güzel bir kontür rengi gibi duruyor. Hafif yeşillik içeriyor bu arada. Ve bu bile çok fazlaymış. Tek bir nokta yetermiş. Ne yaptın Merve? <laughs> Nasıl düzelteceğiz bunu? Nasıl düzelteceğiz? Çok pardon. Aa. Hmm. Tamam, sünger desteği artık şart. Üzerinden bir geçeceğim çünkü gerçekten çok yoğun oldu. Hay maşallah yani. Bayağı pigmentli ürünlermiş. O yüzden uzun sürede bitiremezsiniz belli ki bu ürünü. Aslında dağılımı çok güzel. Ben eğer becerebilseydim. <laughs> Buralarıma zaten pudra getirmemiştim. O yüzden rahatlıkla hareket edebiliyorum. Buranın altından bence kapatıcımla bir cart diye geçelim. Bunu da kapatıcı fırçamla şöyle hafifçe dağıtarak yediriyorum. Az önce neydi öyle ya? Bir tane bıraktım. Ee, burun altından da geçeyim. Şöyle yanlarından da çok hafif. Ay Merve ne yapıyorsun? İlk önce şöyle birazcık korktuğum için burun kontürümü dağıtacağım. Ki korkmama da gerektirecek bir şey yokmuş arkadaşlarım. Bak hemen dağıldı. Tabii ben burnumun üzerinden pudra geçmiştim. Bir de öyle bir gerçek var. Ee, birazcık koyulaştım evet. Hemen şöyle süngerimle üzerinden çok azıcık geçeceğim. Bu kontürü tekrar bir düzelteceğim. Şimdi burayı birazcık dağıtalım istiyorum. Evet, tek nokta gayet yeterliymiş arkadaşlarım. Bakın mis gibi oldu. Hiç temizlemeye falan da gerek duymadım. Fırça zaten o kadar güzel ki tam oturuyor e, bu kemiğin oraya. Tabii ki eşitlik <laughs> olsun. Şöyle altını yine temizleyelim. Tam burnumun şu üstünü de temizlemek istiyorum yanlarıyla beraber. Tek sıkıntı pudralamış olmam. Allah'a emanet arkadaşlar. Yani ürün deneme videosu zaten amacımız makyaj yapmak değil o kadar da çok. Aydınlatıcısı aslında hani böyle çok wow falan denmiyor. Çünkü birazcık simli olduğu söyleniyor. Ama ben yine de bir alıp beraber denemek istedim. Yine ambalajımız aynı şekilde. Şimdi bunu şöyle birazcık elime bırakacağım. Buradaki highlighter ve allık fırçasını kullanacağım. Bunun da numarası iki yüz seksen altı. Krem kontür, allık vesaire de uygulayabilirsiniz. Kapatıcı da uygulayabilirsiniz. Şu yapı çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden şu an hem muhtemelen aydınlatıcıyı hem allığı bununla uygulayacağım. Şöyle fırçama yüklüyorum birazcık. Ve minik minik yanaklarımdan geçmeye başlıyorum. Çok şeyini göremedim desem parmakla birazcık yapacağım. Evet, parmakla çok daha güzel kesinlikle. Fırçayla o istediğim etkiyi alamadım. Hatta aksine şurada minicik fondötenimi söktü diyebilirim. Fırçayla uygulamayacakmışız. Peki kapatıcı fırçama tekrar <laughs> <laughs> Yama üstüne yama yaptığım bir video. Aydınlatıcısı bence bu arada simli değil arkadaşlar ya. Kim dedi buna simli diye? Acaba hani durdukça ciltte sonradan mı e, simsim bir görüntüye ulaşıyor? Bak onu bilemeyeceğim şu an. Elimin üzerine birazcık daha aldım. Komple bir uygulayayım. En son size yapısını da göstereceğim. Tam makyajımın üstünde ı-ı, bu aydınlatıcı ı-ı, yani bak yamalandırdı. Gerçekten biraz simli galiba arkadaşlar. Durdukça belli oluyor. Ama şuraya kapatıcı müdahalesi şart. Yani bu burun bugün neler yaşadı. Bu kadar şeye gerek var mıydı gerçekten? Allah'tan sünger denen bir şey var. Hemen aydınlatıcının yapısını size bir yakından göstereyim. Şöyle bir etkisi var. Hafif böyle yağlı bir ürün ya. O yüzden de fondöteninizi olduğu yerden alıp başka yerlere götürebiliyor. Yani çok aşırı simli desem değil, yalan söylerim. Hiç içinde sim yok dersem de yalan söylerim. Allığımızın rengi gerçekten çok güzel. Bu göz makyajıyla çok olacak mı emin değilim. Ambalajından anlaşıldığı üzere böyle içinde birazcık simler var. O yüzden hemen yavaş yavaş başlayalım diyecektim. Hemen geldi. Çok hızlı geldi bu. Rengi gerçekten çok güzel. E ben şimdi bunu fırçayla uygulayacağım. Elimle de uygulasam kaldırıyor fondöteni. En azından fırçayla uygulayayım. Elim kirlenmesin. Ki bu fırça da aslında tam olarak bu ürünler için yani. Şöyle birazcık göz altlarıma da getireceğim. Şimdi pembe pudrayla da kullanıyoruz ya. Tabii pudra da artık Allah'a emanet. <laughs> Keşke en son her şeyi pudralasaydın Merve ya. Of. Anlık heyecanlandım ben o pudrayı görünce. Pembe e, pudralarla pembe allıklar çok güzel bütünleşiyor. Yani tam böyle bir bütünlük etkisi oluyor. Gayet güzel. Homojen dağılıyor. Asla yama yama durmuyor. Neler yaşayan burnuma birazcık da allık müdahalesi, allık şoku. Ama can kan geldi yani yüzüme. Bak yalan mı? Cildimde yamalanmalar olduğu için Revolution'ın bu Goddess Glow ve çok daha iyi duruyor gerçekten şu an. Bence tazeledik, ne dersiniz? Hallettik yani. Sadece <laughs> canıma susamışçasına çok azıcık pudramdan minicik oturtacağım ki allıkla bütünleşmesi daha güzel görünsün. Şöyle allığı da sizin için swatchladım buraya. Kontürünü çok makyajımı kaydırmasa da aydınlatıcısı bayağı kaydırdı. Allığı da şöyle böyle. O yüzden bunları çıplak teninize uygularsanız bence çok daha fazla sevebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi dudak makyajına geliyorum. Dudakta da denemek istediğim iki tane ürünüm var. Aslında ikiden daha fazla. Çok da uzun olsun istemiyorum bu video ve şuradaki seslerle de sizi böyle uğraştırmak, başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bunu zaten Instagram'da göstermiştim. Instagram'daki benimkiler eğer takip ediyorlarsa biliyorlar. Flormar'ın bu suya dayanıklı kalemlerinden Spicy rengi. Bu gerçekten çok güzel bir kalem arkadaşlar. Yani kalıcılığı muazzam ve bence rengi de çok güzel. Dudağımın içine çok fazla gelmeyeceğim ki ürünleri uygulayabilelim. Ama şöyle minicik dağıtacağım. Çünkü bu kalemi nasıl bırakırsanız öyle sabitleniyor arkadaşlarım. Böyle yamalanan, rengini tam vermeyen kalemlerden asla değil. O yüzden ben bu seriyi çok beğendim. Hani böyle dudağımı süreyim, unutayım ya ben o kalemi falan derseniz bence bunlara bakabilirsiniz. Şimdi bir tane likit mat rujum var arkadaşlarım. Revolution'dan. In Real Life Lip Cream olarak geçiyor. Espresso Nude'muş. Bu makyaja güzel olabileceğini Düşünüyorum. Açabilirsem tabii. Şu ambalajın şıklığı, güzelliği nedir? Rengi falan da çok güzel. Bu arada dokusu da yumuşak, böyle kadifemsi matlardan. Rujun rengini falan asla bilmiyorum. Bunun hiçbir şekilde şey yoktu. E, testerı yoktu. Güzel pembe alt tonlu bir nude. Bence bu makyaja çok güzel olur. Dudaklarım birazcık kuruydu ama köpük formda bir e, likit mat ruj bu arada. Çok fazla ürün gelmiyor aplikatörüne. O yüzden bir tur daha alıyorum. Bu dudak kalemiyle bayağı güzel oldu. Rengimiz bu şekilde. Elimin üstündeki swatch'ı da bu şekilde. Hafif böyle şeftali alt tonlu. Gergin bir his yok. Sadece dudaklarım zaten daha önce çatlaktı. Hastalıktan sonra böyle bir yaralandım falan. Yaralandım, karalandım bir tane. Bakalım. Çok azıcık transfer oluyor. Yani çok sabitlenen bir ruj olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bunun üzerinden bir de gloss mu geçsek acaba? Bunu tek başına da kullanacağım bu arada. Ama şu an size göstermek için de ayrıca bu rujla deneyelim. Lovely'nin glosslarından üç numarası. Şöyle bir tombilik glossumuz var. Bu tonlardaki renkli glossları çok seviyorum. Ay rengimiz çok tatlı. Çok tatlı. Revolution'la hiç anlaşamadılar. Yamalandı. Anlaşılıyor mu? Hmm, mm. Köpük formda olduğu için galiba bu likit şeyle mm, görüyorsunuz dudağımın halini. Gerçekten her gece nemlendirerek yatıyorum. Ama iyileşmedi bir türlü. Ben daha iyiyim, dudaklarım <laughs> hala iyileşmedi. Çerçeveleyeceğim ve bu gloss'u uygulayacağım. Hemen şöyle üzerinden geçiyorum. İçinde simler var bu arada. Çok renkli bir gloss değil ama bir alt rengi var. Yani asla böyle bir yapışkanlık hissi yok. Daha böyle sanki sulu bir gloss. Bir tanesini Instagram'a saklayacağım. Çünkü artık şarjımı üçüncü kez değiştiriyorum ve şu sesten başım ağrıdı. Bunu deneyeceğim sadece sizinle ve bu videoyu kapatacağım. Revolution'ın böyle bir lip kiti var. Dudak kalemi, rengi sabitleyen bir setter ve lip gloss varmış. Değişik bir ürün. Şu anki bu göz makyajıma da bu renk gider diye düşünerekten bunu deneyeceğim. Kahve alt tonlu şu an deneyeceğimizin rengi netlerse tam olarak bu. Pembe olan da tam olarak evet bu. Ya bu ürünler ilk çıktığında almıştım yine ben bunları ama beklettiğim için inşallah bulabilirsiniz <laughs> arkadaşlarım. Heh, evet, içinden iki tane ürün çıktı. Okey, tamam. Ben üç adım olduğu için üç tane ürün çıkacak zannetmiştim ama zaten üstünde de şey var. Ya gidin Merve. İlk adımımız dudak kalemi, sonraki adımımız sabitleyicisi, sonraki adımımız da gloss'u. Ambalajlarını da size şöyle göstereyim. Bunlar bu arada bana göre çok uygun fiyatlı ürünler değillerdi. Alırken de hatta şey dedim, yani inşallah indirime giriyordur <laughs> bunlar. Hemen bir swatch yapalım şuraya. Yani komple içini doldurmalı mıyım dudağımın? Şu an ondan emin olamıyorum ama bence doldurayım. Dudak kalemi gayet kremsi. Tonu düşündüğümden daha sıcak, yani daha soğuk bir şey bekliyordum ama şeftali tonlarda bir şey geldi. Setter'ını uyguluyorum. Oha. İlginç bir yapı efendim şu an. Yani böyle dudağımın üzerinde sanki yağ gibi bir doku var ama yok gibi de. Yani anlaşılıyor mu? Aa, çok garipsin sen ya. Yani bu, bu yapı şu an gerçekten aşırı garip. Ben size bunu anlatamıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey sürülmüyormuş gibi ama aslında sürülüyor. Gloss'umuz bu şekilde. Rengimize bakalım. Aa, koyu renkli. Hemen şuraya bir gloss'u uyguluyorum. Şimdi mantıken gloss daha yapış yapış bir şey olduğu için sanki bunun üzerinde homojen dağılamıyormuş gibi. Bu ne ya? Biz bir şeyi yanlış mı kullandık? Ben galiba setter'ı biraz fazla uyguladım. Bu setter'la beraber yapısını birazcık düzelttiğimizi varsayıyorum şu an. Yani hiç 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 sevemedim ben bu ürünü. Yamuk yumuk da olsa sürdüm. Sen çok ilginç bir şeysin Setter. Seni çözemedim. Ya rengi sabitliyor. Dudağımda ıslak olmayan bir yağlılık hissi var. Şimdi seni sürüyorum. Aa, Allah affetsin. İlk önce bir yamalaşıyor. Sonra bir güzelleşiyor. Bir, <laughs> yani bir garip bir şey bu. Ben buna bir ı-ı, yükselemedim. Şu an güldürmedin Revolution. Özellikle bu renkle, yani hani dudağımdaki bu renkle bunun ne alakası var mesela. Biz bence bunu temizleyelim. Mutluluklar dileyelim. Yine de ne olur ne olmaz pembesini de tekrar deneyeceğim ama şu an bir gloss'unu mu sürsem tek başına? Hiçbir şey yokken. Hani gloss'ta mı sorun acaba? Çok hafif yapışkanlığı var. Dudak kaleminin o arkasındaki setter'dan sonra e, bu yapışkanlık hissi çok fazla olmuyordu ama ay yok ya. Bir de ben normalde ürünleri alırken her daim bir araştırırım. Özellikle yabancı influencerlara bir bakıyorum mesela hani bu ürün hakkında ne denmiş falan diye. Bu ürünü hiç öyle bakmadan aldım. O yüzden aldığım şeylerin aslında etkisinin az buçuk nasıl olacağını tahmin edebiliyorum kendi cildimde de. Yani ne sürsem ne sürsem şu an dudağıma diye bakıyorum. Yani bu makyaja bir şey uyduramadım şu an. R E M Beauty'nin bir e, likit mat ruju. Çok severim bu arada R E M Beauty'nin ürünlerini. Dudakları kurutmadan, çekiştirmeden, yara bere içinde bırakmadan sabitleniyor. O yüzden bu konforlu yapısını da çok seviyorum. Merak ederseniz bendeki rengi hemen şurada. Bence böyle kapatabiliriz artık yani videoyu. Çünkü bir şey yapamadım. Dudak kombosunu bir türlü kafamda yaratamadım. Bundan çok ümitliydim ama olmadı. Yani çok güzel olacağını düşünmüştüm göz makyajıyla. Olmadı. Şarjım yine bitti, geldim geri. Ve yeni ürünleri denediğimiz videomuz bu şekildeydi arkadaşlarım. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bir sonraki videoda belki de bu kadar koyu bir göz makyajı olmadan, çünkü gözüm hala alışmadı kendime, birazcık garip geliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Oh yerim seni ulan. Bu var ya bu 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 çok fena bir şey bu.